Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sabahın 6'sında uyandım. Bir güzel tıraşımı oldum. Sonra çocuğu aldık, okula götürdük. Çünkü bizim Junior Levon eğitim hayatına atıldı ve birinci sınıfa başladı. O yüzden mutlu bir günümdeyim. Tabii ki sizleri de sevindirmek istiyoruz. Bu sebepten ötürü bomba gibi bir sistemle karşınızdayım arkadaşlar. Fakat bakın, videonun başında belirtiyorum. Bu ayın ilk ve tek sistemi bu olmayacak. O yüzden yeni gelen arkadaşlar muhakkak kanala abone olsun ve bildirimleri açsın. Çünkü bu ay şok olacaksınız. Üst üste sürpriz sistemlerle karşılaşacaksınız. Benden söylemesi ve sistem tüyolarına erkenden erişmek istiyorsanız muhakkak ModArt PC forumumuza da üye olun arkadaşlar. Neyse, itopya.com işbirliğiyle orta üst segmentte yer alan efsane fiyatlı RTX 4060 Ti'li bir sistem oluşturduk sizlere. Bu sistemimizden toplamda 300 tane stok olacak ve fiyatı ise 18.999 TL. Fiyat avantajından bahsetmek bile istemiyorum ama totale vurduğunuz zaman tek tek topladığınızda bu sistemin parçalarını yaklaşık 25.000 TL ediyor arkadaşlar. Fakat itopya.com ile efsane bir fiyata sizlere ayarlamış bulunuyoruz. Şunu da belirteyim, fiyat stoklarla sınırlı. Yani stok bittiği zaman fiyat normal seyrine gelecektir. Aklınızda bulunsun. Bu yüzden elinizde çabuk tutun, benden söylemesi. Tabii şunu da videonun başında belirtmek istiyorum. Yani her arkadaşın bütçesi böyle orta üst segment bir sisteme yetmeyebilir. Ama üzülmeyin arkadaşlar. Her bütçeye uygun sistem patlatacağız bu ay. Aklınızda bulunsun. Şimdi gel gelelim sistemde kullandığımız parçalara. İlk sırada MSI'nin B450 MA Pro Max anakartımız yer alıyor. Bu anakartımız Micro ATX standardında ve Ryzen 5000 serisi işlemcileri de destekliyor. Hatta AMD'yi her yeni işlemcide soket değiştirmediği için de takdir etmemiz lazım. 2 adet bellek yuvası yer almış ve 64 GB kapasiteye varan RAM'leri de takmanız mümkün. NVMe M.2 destekleri zaten sunulmuş. Ama tabii ki burada bir yorum katacağım elbette. Bizim kullanıcılar abi neden A520 kullanmadınız diye de sorabilir. Fakat benim kullanıcılarım neden B550 değil de diyebilir. Bunun ilk açıklaması fiyat oluyor elbette arkadaşlar. Yani B550 yapsaydık fiyat nereden baksanız 1000-1500 TL oynardı. Tamam, parası olanlar alırdı ki zaten özelleştirme kısmında B550 anakartla seçebileceksiniz. Böyle bir seçenek zaten mevcut durumda İtopya sitesinde ama bizim biraz daha bütçeyi kısmamızdaki sebep ileride yükseltme yapmaya yönelik olması ve 4060 Ti ile oluşturmuş olduğumuz bu canavara bütçesi kısıtlı olan kişilerin de erişebilmesi. Yani böylesine bir fırsat yapmışız. Parası az olan bu fırsattan yararlansın. Parası olduğu zaman anakartı yükseltir, biraz daha farklı bir modelle değiştirir. Ama bu fırsatı kaçırmasın diye böyle topluyoruz sistemleri. Sonracığıma anakartla beraber piyasanın fiyat performans odaklı işlemcilerinden biri olan Ryzen 5 5600 işlemcisini kullandık. Bu işlemci 6 çekirdek ve toplamda 12 izleğe sahip. Turbo Boost frekansı ile 4.5-4.6 GHz'e rahatlıkla erişebilen, dediğim gibi fiyat performans canavarı bir işlemci. Hatta ve hatta 4060 Ti'ye 1 gram dar boğaz bile yapmıyor. Oyun testlerinde bunu da görüyor olacaksınız. Bellek tarafındaysa G.Skill'in toplamda 16 GB kapasiteye sahip ve 3200 MHz RAM'leri bulunuyor. Dilerseniz 3600 MHz gibi bellekler de takabilirsiniz. O yüzden B450M chipsetli bu anakarta yer verdik. Çünkü 4000 MHz'e varan RAM'leri kullanmaya destek veriyor bu anakart arkadaşlar. Sonrasında depolama olarak MLD'nin 500 GB kapasiteye sahip M300 adındaki 3000 MB okuma yazma değerlerini sunan bir NVMe M.2 SSD'si var. Öyle yazma hızı düşük bir model de eklemek istemedik. Yani olmuşken 3000 MB okuma yazmaya sahip bir SSD kullanmak çok daha mantıklı oldu bizler için. Geliyoruz tabii ki de sistemin bomba donanımına, o da MSI'nin RTX 4060 Ti Ventus 2X. Zaten adından anlayacağınız üzere çift fanlı kompakt bir yapıya sahip. 8 GB GDDR6 bellekler ve yüksek GPU saat hızıyla efsane performanslar sunan bir karttır bu. Hatta ve hatta 2K oyun canavarı olarak adlandırıyorum ben bu kartı. Tabii ki de burada şunu merak edeceksiniz. Abi 4060 ile 4060 Ti arasındaki fark ne? Veya oranı ne diyeceksiniz. Aslında ben burada bir kağıda not aldım. Üstün körü değinmek istiyorum. CUDA çekirdeğinden başladığımızda 4060'da 3072 CUDA çekirdeği bulunurken 4060 Ti'de 4352 adet mevcut arkadaşlar. Aradaki fark neredeyse %50. RTX ekran kartlarında ışın izleme ve DLSS 3.0 teknolojilerinden yararlanmamızı sağlayan tensör ve RT çekirdekleri bulunuyor. Buna da baktığınız zaman yaklaşık olarak %40 daha fazla çekirdeğe sahip RTX 4060 Ti. Total performansta RTX 4060 Ti'nin 4060'tan yaklaşık %30 %40 performans olmasının en büyük sebebi GPU saat hızı arkadaşlar. Mesela RTX 4060'da base frekansımız 1830 MHz iken 4060 Ti'de 2310 MHz arkadaşlar, arada dağlar kadar fark var. Güç limiti deseniz o da bir o kadar farklı. Mesela 4060'da 115 Watt, 4060 Ti 160 Watt'lık bir kart. Ve bu kartı sadece oyun odaklı düşünmeyin. Yüksek GPU saat hızı ve CUDA çekirdekleri sayesinde Photoshop'larda, video editlerde ve kurgularda canavar gibi bir performans da sağlayabiliyor. Neyse, oyun değerlerini de göreceksiniz. Tüm oyunları bir de 2K çözünürlükte gerçekleştirdim. Bu donanımları kurduğumuz kasaysa Vento'nun VG20A modeli. Ön tarafı boydan boya mesh bir yapıda, yani donanıma oldukça fazla hava akışı sağlayabiliyor. Ön tarafta 3 tane egzoz fan yuvası da 1 adet olmak kaydıyla toplamda 4 tane 120 milim fan yer almış. Yan tarafı temperli camlı ve dahil olarak FSP'nin 80 Plus sertifikalı 650 wattlık bir güç kaynağı ile geliyor. Zaten 650 wattlık bir güç kaynağı bu donanımlara çok fazla fazla yetiyor arkadaşlar. Şimdi gel gelelim oyun değerlerine. İlk sıradaki oyunumuz Valorant. Yani bu ekran kartıyla Valorant oynamak da bana bir acayip geliyor ama kullanıcılar elbette ki seviyor.
Ki ben Valorant'ı da iyi oynamayı beceremiyorum. Çünkü her dakika oynadığım bir oyun değil kendisi. Valorant'ı 2K çözünürlükte en yüksek ayarlarda açtım arkadaşlar. Bakın ve aldığımız ortalama FPS 300'lerde seyrediyor. Bu oyun ekran kartından çok işlemciye abanan oyunlardan biri. Bu sebepten ötürü ekran kartımız yer yer %80, %90'lara erişiyor 2K çözünürlükte olduğumuz için. Sıcaklığı ise 70-71 derecelerde. Çok fazla ne bellek harcıyor ne de güç tüketiyor. Ama işlemci tarafına geldiğimizde %55 yüklerde ve 80 derece sıcaklıklarda. İşlemcinin frekans değerleri 4425-4450 MHz arasında gidip gidip geliyor. Fakat güç tüketimine baktığınız zaman 76 Watt. Ryzen 5 5600 işlemcisi 65 Watt TDP olarak geçer. Fakat yük oranına göre bu miktar biraz daha artabilir. Buna artık çoğunuz alışmışsınızdır. Valorant'ta aldığımız değerlerse görebildiğiniz gibiydi. Ben her ne kadar kötü oynasam da. Ama kapanış kısmında iki tane kill aldım. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şans eseri arkaları dönüktü, vurdum yani. O kadar da olsun. Levon abinizi şimdi çok gömmeyin. Neyse, sırada Counter Strike var. Genelde CSGO ve Valorant gibi online oyunları çoğu kişi 2K çözünürlükte oynamaz. Zaten sistemde canavar gibi bir ekran kartınız var arkadaşlar. Yani karakterleri de rahat rahat görüyorsunuz güzel bir monitörünüz varsa. Aldığımız FPS'lere baksanıza, 2K çözünürlükte ve ultra ayarlarda 300 FPS'in üstünde değerler alabiliyoruz. Mesela ekran kartı %97 yüklere erişiyor fakat sıcaklıkları 65 derece, yani Valorant'tan daha serin bir şekilde çalıştı. Güç tüketimi ise 120 wattlarda ve ekran kartının fanı da otomatik modda 1400 RPM'lerde dönüyor. Yani yük altında çok fazla ses yapmıyor. İşlemciye geldiğimizde ise %35 yüklerde ve 73 derece sıcaklıklarda sadece 60 watt tüketiyor. Yani serin ve sessiz bir şekilde yüksek grafiklerde, yüksek FPS'lerde bir deneyim yaşatıyor sizlere arkadaşlar. Tabii bir de donanımı yoran oyunlar var. İlk sırada God of War bulunuyor. Bu oyun zaten işlemci ve ekran kartını sömüren oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Ayarlar kısmında görebileceğiniz gibi oyun yine 2K çözünürlükte. Fakat bir de DLSS'i açıp performans göstermek istedim. DLSS'i dengeli moda aldım. Oyun zaten ultra ayarlarda, burada DLSS'i performans modu da seçebilirdik ama çokça gerek yok. Sistemin vermiş olduğu FPS değerlerini gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani 120-140 FPS'leri sağlıyor bize. RTX 4060 Ti'nin farkı kabak gibi ortada. Ekran kartına geliyorsun, %99 yüklerin altına düşmüyor. Sıcaklıkları 70 derece. Bu oyun ekran kartının belleğini çok sömürmüyor. Fakat ekran kartının güç tüketimi görebildiğiniz gibi 157 wattlarda, yani neredeyse sonuna kadar sömürmüş. İşlemciyi de görüyor musunuz arkadaşlar? 80 derece sıcaklıklarda ve %68 yüklerde. Dediğim gibi bu oyun hem işlemci hem de ekran kartını bayağı bir yoruyor. Fakat şunu da belirtmem lazım. İşlemci görebildiğiniz gibi 75 Watt ve 4450 MHz frekanslarda çalışıyor arkadaşlar. Yani işlemci ve ekran kartı arasında bir darboğaz söz konusu değil. Ryzen 5 5600 işlemcisi 4060 Ti'yi çok güzel bir şekilde de besliyor. Son olarak bir de Yine sistemdeki ekran kartı ve işlemci yüke sokan Call of Duty Modern Warfare X'i var. Bu oyunu yine en yüksek ayarlarda 2K çözünürlüğünde açtım. DLSS falan aktif değildi. Ham performansı görmek adına DLSS'i açmadım ve ona rağmen 110-120 FPS değerleri 2K çözünürlükte bize verdi. Son güncellemelerle bu oyun ekran kartını mesela önceden daha çok görüyordu ama artık biraz daha stabil seviyeye gelmiş. Yer yer %75, yer yer %80, yer yer %95 yük miktarlarına erişiyor. Sıcaklıklar 70 dereceyi geçmiyor ekran kartta, oldukça serin. Fakat Modern Warfare 2 ekran kartın 7.2 GB belleğini harcıyor. Bu oyun zaten hep böyleydi. Yani 4090 ile bile kullanıyorsun, 24 GB bellek yetmiyor bu oyuna. 48 koysalar onu da sömürecek. Fakat 8 GB'lık GDDR6 belleklere sahip RTX 4060 Ti görebildiğiniz gibi tamamıyla yeterli ve 2K çözünürlükte yüksek FPS sağlayan bir ekran kartıdır. Yorumlarda tabii ki de yine gelecekler, abi 8 GB yetmiyor 16 GB olsun falan filan diye. Fiyat farkını verip 16 GB alsın o arkadaşlar. Aralarında 3000 lira fiyat farkı var, yani bunun farkında değiller herhalde o kişiler. Neyse, sistemin performansı da görebildiniz. Videonun başında dediğim gibi 2K oyun canavarı bu sistem. Yani performansı efsane. Sıcaklıklara geldiğimde ekran kartı 70 derece sıcaklıkların üstüne çıkmadı. İşlemci ise 80 dereceyi görüyor. Çünkü neden? Ryzen 5600 işlemcinin üstünde stok bir fan var. Dilerseniz buraya kendiniz bir hava soğutma alabilirsiniz veya bütçeniz varsa kasanın üst tarafında oldukça geniş bir pay yer aldığından ötürü 240 mm'lik bir sıvı soğutma da takabilirsiniz. Açıkçası diyecek başka söze bence gerek yok arkadaşlar. Son olarak tekrarlayalım. 300 adet stok itopya.com sitesi üzerinde 18.999 TL'ye satılacak. Bence bu fırsatı değerlendirin. Eğer bütçeniz bu sisteme yetmiyorsa bir sonraki çok yakında gelecek sistemlerimizi bekleyin diyorum ve videoyu da sonlandırıyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.